Belediyesi'nin engellilerin sosyal hayata katılımlarını sağlamak için açtığı ücretsiz kurslar devam ediyor. Şirinyer Engelliler Merkezi'ndeki kurslarda eğitim alan yüz yetmiş engelli, eğlenerek öğrenmenin yanı sıra yeni arkadaşlar edinmenin mutluluğunu yaşıyor.
Engelsiz bir kent yaratma hedefiyle yürüttüğü çalışmalarına devam eden Buca Belediyesi'nin Şirinyer Engelliler Merkezi'nde ücretsiz olarak verdiği kursları devam ediyor. Merkezde engellilerin el becerilerini geliştirmeleri için ahşap boyama, ritim, koro ve takı tasarımı kursları, el-göz koordinasyonunu geliştirmek ve odaklanmalarını arttırmak içinse masa tenisi kursu yer alıyor. Kurslara katılan yüz yetmiş engelli yeni bir şeyler öğrenmenin heyecanını, yeni arkadaşlar kazanmanın da mutluluğunu yaşıyor. Kurs malzemeleri belediye tarafından karşılanan engelliler yaptıkları el emeği ürünleri satarak da bütçelerine katkı sağlıyor. Merkezden günün her saati faydalanan engelli vatandaşlar, engelli araçları şarj istasyonunda araçlarını şarj edebildiği gibi sosyalleşme imkanı da buluyor.